Tarde zaten Kesaman 20 çok teşekkür Vatan ediyorum. Hoş geldin. Taş geliyor. 300 bit göndermişsin. Çok sağ ol. Çok çok çok, çok sağ ol. Taş yemin ederim. Ay kaçırdım. Milleti Türk... Türk milleti böyle temsil edilmemeli de, de neyse. Vatan taş geliyor. Taş yemin ederim. Verdim, Özledim yemin aman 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 Sen nasıl çarpıyor Elimde ellerim zıvır Ben geldim Acılara yanıyor korkmuyorum Arada bir kalbini yokluyorum Cennette çiçek mi topluyorum Ben kişi sen gibi topluyorum Ama sen başka bir Ben anlamadım orada hiçbir şey yoktu Ha kokulu biri yokluyor TikTok videosu çekiyor. bu <laughs> Sanki Abi 250 tişört kaç TL? 59.90 San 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 Şaka san. yapıyorsun <laughs> Kargolar şeffaf mı? Şeffaf Peki görebilir miyiz bro? Ayy, Ayy. Ne oluyor ya? Kargolar şeffaf <laughs> Yurt dışı kargonun yerini biliyorsun de bebeğim et Ayy <laughs> başından sonuna kadar cringe oldum ya bu neydi ya? İğrenç. Ay sana kertenkelesi gerçekten. Erkeklikten utandırdım demişsin. Ya o kadar büyük şeyler şeyle kullanmayalım da tabii ki. Ya. İğrenç yani niye böyle bir video çekmiş? Umarım böyle bir videoya böyle bir tepki vereceğimizi bilerek çekmişsindir yani. Çünkü çok kötüydü gerçekten. Uy. Bir edeple otur birazcık. O ne be öyle üfff. <laughs> bir yapsam. Deniz troll, troll yapıyor. Çok komik. ZA X de. içinde Ay ben benim kalbini kırmaktan korktum. Şu an tam troll yaptığını anladım. Eğer kalbini kırdıysam özür dilerim. Sadece komik olmamış onu söylemek istiyorum. Komik olmamış haberin olsun. Yani sadece biraz cringe durmuş, çirkin durmuş, arsız durmuş biraz. O yüzden dedim. Kahve kırdım. Üzülüyorum sonra ya. Üf, ben kimseyi nasıl eleştireceğim? Allah'ım ya Rabbim bana eleştirmeyi. <laughs> ya sonra üzülüyorum yemin ederim ya. ne bileyim ama kötüydü yani. Allah helal etsin ya. Uyanırız bir <laughs> sahilde yeah, durduğumuzda Kusat ellerini sakin Niye A101? Anlatayım en basit Ya 101 Burunca aşk tam Niye A101? Orada tanışmışız. Tanıdın yani orada tanıştın diye her şeyin A101 yapmak zorunda değilsin ya. E, sponsor mu olmuş? <laughs> A101 sponsor mu? Mantıklı. Hayır ya da aldın aldın yazıyor ya arkada. Belki bunun uğur getireceğine inanmış olabilir. Benim aklıma ilk o geldi. Dur siz donate bardan tabii göremiyorsun işte aldın aldın. Hani anladın mı? İronik biraz hani böyle şey gibi. Olabilir yani niye olmasın sonuçta. Küçük, küçük ayrıntılar. Aşk 101 dizisi var Deniz de ondan. Yok artık ne alaka. Yaz yani alaka sıfır. Şoko diss videosu neyse devam ediyorum. Sen, A şey Abi iğrenç. 2 3 4 Ne, ne izlettin? Allahım Rabbim ben ne izliyorum? Nereye gidiyor yarın? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Çok kötüyüm. Bam da geliyor. Niye? Niye? One, two, three, mother f <laughs> up. <laughs> wipe it down wipe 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 <laughs> <laughs> İslam'ın şartı 5'tir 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 namaz kılmak oruç tutmak hacca gitmek zekat vermek 5 O danslar nedir nedir 1-2-3 orasını anladım okey tamam güzel niye? <laughs> yani? niye öyle bir anırma ihtiyacı hissettiğini çok merak ediyorum <laughs> bu videoda olmasa öğrenemezsin <laughs> ama aslında düşünürsek çok stratejik çünkü akılda kalıyor yani baksana yani şu an söylesem chatin hepsi söyler yani bence Yanlış mı düşünüyorum? Cet. <laughs> Söyleriz bence. Cep cep. Pardon yaklaşma. Ne pardon lan. yapıyorsun? <laughs> ne yapıyorsun? <laughs> ne Ananı avradını. Arkadaşlar bir şey soracağım. Bak biz bunları bulup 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 izliyoruz. Tamam mı? birleştirince böyle güzel bir şeyler oluyor. <laughs> Ama bu videoların asıl tamamı ne? Ben çok merak ediyorum bu parçalar nereden bulunuyor? O az önceki şarkı söyleyen adamın tamamı nerede? Adam niye mesela az önce? Insta... Hayır anlıyorum Insta'da olduğunu. Ekse'cim videonun tamamı... Katman değil mi? Katman. Girl. Ben bu çocuğu çok komik buluyorum bu arada. Daha neden ağladığımı tahmin bile edemezsiniz. Bak girl gözünden yaş geliyor bak. Girl. Bak kalbim kolyem kırılmış. Az önce canlı yayında oldu. Bela üstüne bela geliyor başıma. Hış! <laughs> yürü! Yürü! Hış! Çıkın! Amına <laughs> koydun. İki adam nasıl giriyor ya? Eo, oh, eksi ve dans gibi toplanmışlar. Devam. Harbiden <laughs> hayvana niye küfür ediyorsun ya? Sanki anlıyor bir de ya. Hayvana <laughs> bir de küfür ediyor ya. Yok artık ya. <laughs> oh! Eksi geldi. <laughs> Şey gibi yok. <laughs> Bele Bir, şey bir kelime bir şey söyle ona. Vermi <laughs> buçuk milyon deri. <laughs> ha. <'yle> ona. <laughs> ya sen meditasyona ihtiyacım var. Meditasyona ihtiyacım Sakinleşmeliyim, sakinleşmeliyim. çok kötü ya, iğrenç. <gülüyor> <gülüyor> ya ondan daha kötüsü çetin yorumları. Lama <laughs> gibi yazmışlar. <laughs> meditasyon <laughs> Meditation. Ay ihtiyacım var. Kendime birazcık botokla meditation yaptırmam gerekiyor. <gülüyor> Aynen. <gülüyor> Ay komik mi? Vallahi çok komik ya. Vallahi biliyor musunuz? Kıskanmayın. <laughs> Deniz görme krizi geçeceğim diye korkuyorum. Kriz geçiriyorum zaten sürekli. Hadi meditation, meditasyonum. <laughs> iyi misin? İyiyim. Niye bu kadar şaşırdınız ya? Gülmek ayıp mı? Garip mi? Anlamadım. Neyse gülmeyeceğim. Tamam. <laughs> Nasıl gülmeyeyim? If I die, don't cry. Just look up to the sky and say... Nasip de varsa... <laughs> Urfa'ya gidin, herhangi bir kapıyı çalın, şifre şu, diyeceksiniz ki Ezber Çime, hemen sizi içeri alırlar, böyle bir daş yedirirler, ardında bir de böyle bir göt yedirirler, en sonunda da bir de sikerler gönderirler. Mesela bu çirkin bir mizah. Bunu kalkıp da şey demem yani anladın mı? Za falan demem yani ha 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 diye gülmem yani. Bu çirkin bir mizahtır kardeşim. En iyisi mi? <gülüyor> <Sağ>. <gülüyor> Teşekkür ederim. Benim asla demem dediğim şeyleri dediğiniz için canım çetim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. <laughs> Anlamam nedenini üzmüşler Mehmet'imi. Bayağı hırslı hazırlanıyor. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlarımın a... Neden? Ama... Başlayalım, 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 başlayalım. Yukarı bak pazar yerinde başlayalım abi bak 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 <laughs> Niye bağırıyorsun dayı? Kiss me mommy kiss me daddy I will sing Ya çek yerden mi geliyor? Kiss me mami, kiss me daddy I will sing Dile beni biraz Hocam ya böyle dersinde böyle okulun amına koyayım ben çok sıkıldım. En büyük kim? En büyük Galatasaray Sıkkın lan En büyük Beşiktaş Sıkkın lan En büyük Fenerbahçe Aferin lan En büyük Fenerbahçe Aferin köre! körüm. ben. Alınmış çocukların hepsini bana verin ya. Ben bütün çocuklara bakarım hepsine. Allah'ım beni kör et, kör. Allah'ım beni kör et, kör. Beni kör et. Allah'ım beni kör et. Beni kör et. Ay kör oldum. Kör oldum. Bir ekmek. Lütfen. 35 yaş üstü kimse sosyal medyayla uğraşmasın. Ciddi anlamda 35 yaş üstünde sosyal medyanın yasaklanması gerektiğini düşünüyorum. Ya <laughs> yok artık ya. Yiyorsun karaktersiz ekmeğini verenleriz. Yeme bak. <laughs> Seyret <bana. gülüyor> Seyretme lan. Seyretme dama. klar yollar unutma sorma olur mu halimi hatrımı sen de kalma ağlama küst bu halin gözyaşlarım terk etti göz